Göğüs büyütme ameliyatında e, silikon e, implantlar kullanılıyor. Bu silikon implantlar da kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Bir anatomik silikon implantlar, bir de şu şekilde gördüğünüz gibi yuvarlak silikon implantlar. E, tabii ki bunun e, seçimini hastanın göğüs yapısına göre belirliyoruz. Eğer üst polde biraz daha dolgunluk isteniyorsa o zaman yuvarlak e, silikon implantları kullanıyoruz. Ama doğal bir form isteniyorsa genellikle o zaman da anatomik silikon implantları kullanabiliyoruz. Tabii ki bu silikon implantların da içerisinde e, silikon jel olanları vardır. Bir de tuzlu su ile dolu olan e, silikon implantlar vardır. Bunlar da kendi içerisinde ikiye ayrılır. İçerisinde e, tuzlu suyla olan silikon implantlar genellikle jel bulunmaz. Bu tam tersi içerisinde silikon jel olan bir silikon implanttır. E, diğerinde ise boştur, balon gibidir. Özellikle koltuk altından ya da göbekten yerleştirilerek e, anatomik plandaki yeri planlanır ve sonrasında oraya e, izotonik yani tuzlu su enjekte edilir ve burada bir göğüs hacmi sağlanmış olur, olunur. Silikon e, jel ile dolu implantlar ise bu şekildedir. İçerisinde silikon jel vardır ve üst tabakasında da silikon elastomer vardır. E, tabii ki bu silikon markaları da e, önemlidir. Güvenilir silikon markası kullanılması gerekir ve bu doktorunuzla bunu konuşmanız gerekir ve garantisi var mı, e, ne gibi e, size güvence veriyor, bunları da e, doktorunuzla tartışmanız e, gerekir. İçerisinde silikon jel bulunan silikon implantlar e, içerisinde tuzlu su bulunan silikon e, implantlara göre daha doğal ve daha görsel bir form verir. Hissi, hissiyatı da e, içerisinde tuzlu su olan silikon implantlara göre silikon jel olan implantlar daha doğal bir his verir.